Merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile daha birlikteyiz. Bugün e, Tank Dempsey Enkazcı Askeri ile oynuyorum. Umarım beğeneceğiniz bir video ortaya çıkartabilirim. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Oba, yetişiriz sandım ama yetişemedik. O zaman şuradan teleferikle gidelim. <clears throat> Platforma pek gitmiyorum. Genelde hileciler olduğu için. Ama bakalım bugün bizi neler bekliyor. A K güzel. Yeleğimizi de aldık. Uzak olduğu için sanıyorum buraya kimse atlamadı bugün. Oo, taktik. El feneri, çiçek. Şurada bir soluklanalım. Tamamdır. Şunu şuna takalım. Bunu buna takalım. Şunu şuna takalım. Evet. Bir de adrenalin yapalım kendimize. Ondan sonra devam. <coughs> Çok güzel. Şimdi buralarda neler varmış? Hadi şuna bir geçelim hemen hızlıca. Geçici olarak.
Tamamdır. O da tamam. E, bayağı loot yaptık biz burada ya. Topladık parseli. Ya şu silah bile bundan iyi ya. Yani niye derseniz menzili çok kötü öteki silah. Ee, kısa ve orta mesafede muhteşem etkili bir silah. Silah. Ama e, kısa menzilde çok sıkıntı. Dur ya şu M dört güzel bir M dördüm var da onunla oynayacağım bugün. İyi. beş adrenalin. Çok güzel. A K verir mi acaba dedim. Bu yok edici de felaket bir silah. Geçen kayda girmeden bir oynamıştım da gerçekten efsaneydi.
Chip terminal is almost ready.
Şuralarda neler varmış? Bir de şunlara bakalım. beş elli altı. Ver bakalım. Hadi bir A K kırk yedi.
The safe zone is collapsing.
Ha, olmadı. Şurası kaç saniyesi kalmış? sekiz saniye. Şu an şuradaki roket mermilerini alalım o esnada. Birkaç tane elimizde bulunsun. Çünkü eğer sağlam çatışmaya girersek, tank da gelirse roket mermileri çok lazım oluyor. Onu orada kullanabiliriz, değerlendirebiliriz. Evet, hadi bir A K kırk yedi ver. Hadi, hadi. Ha, gene yok edici. Neyse. Evet, artık buradan gidebiliriz.
Airdrop has been delivered.
Şuradan yükseltmemizi alalım.
Skill chip ready for upgrade.
Hadi biraz daha yedi altmış iki iyi olabilir. Sonra da drop'u alıp uzayalım buradan. Hayırdır hemşerim, derdin ne? Mermileri ver.
Eğer tuttursaymış canımızı çok yakarmış. Elindekiler dokuz milimetre. Burada kimse yok mu ya? Hiç kimse mi gelmedi şimdi? altmış bir kişi. altmış kişi var. Şuraya bir girelim biz ya. Bir bakalım neler varmış şöyle kuş bakışı.
Airdrop has been delivered.
Nereye attın? Suya mı? İnanmıyorum. Vay arkadaş. O zaman şuradan tekneyi alıp bir bakalım. Hayda, tekne de yok. Aa, çok enteresan. Tekne olur, helikopter olmaz. Helikopter olur, hop gördüm seni. Bot kardeş, gördüm seni. Şu mermileri ver. Keşke bir A K kırk yedi'nin olsaydı. Galiba olay suda bitecek.
Half of the players are eliminated.
Pier'de tekne vardır umarım. Burada da şimdi size çok enteresan bir şey göstereceğim. Tekne var. Adanın hayaleti var. Bakın şimdi. Şuraya gelince bu mu diyeyim yoksa ne diyeyim bilmiyorum.
Airdrop has been delivered.
Tam burada bir adam var. Bir türlü geçemiyor. Neyse, başka bir zaman gösteririz.
Airdrop has been delivered.
Oo, droplar hep suda. Birini alalım önce. Buna herhalde bizden başka kimse gitmez sanıyorum. Aynen öyle. Sonra ada sahillerine geri dönelim.
Chip terminal is almost ready.
Mermileri ver. Duydum seni.
The safe zone is collapsing.
Kaçabilirsin ama saklanamazsın. Saklandık flash'ından. At, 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 at hadi. Atmayacak mısın?
Tank has been delivered.
Ha, tank. Tankla bir işimiz yok. Bu oyun kesin suda bitecek.
Tank has been delivered.
Biz dropların peşine gidelim. Ya bu da çok cazip geliyor ama hadi alalım bari, ne yapalım. Roketleri de aldık.
A K getirmiş. A K'ye geçeceğim ya. Sessizlik iyidir. Bir adrenalin yapalım yalnız kendimize. Şuradaki eklentileri bir alalım. Şimdi ne aldık? Tamam.
Airdrop has been delivered.
Çok güzel. Hadi bu drop'u da alalım. Ha, yelek. Yelek yok muydu burada? Yeleğimizi yenileyelim. Evet. Şimdi orada da birilerini görürsek sıkıntı olmasın sonra. İyi gidiyoruz. Şu an. Gerçi dört kilimiz var ama taktik el feneri. Bunu istiyorum. At şunu. Taktik el feneri güzeldir. Evet şimdi üç x mi alsak ki ya şu adamdan? Orada bir üç x dürbün vardı.
Chip terminal is almost ready.
Hmm, mermilerini almamışız bir de biz bunu. Şimdi şu helikopterden kurtulalım artık.
The safe zone is collapsing.
<clears throat> Ama ilginç bir şekilde şöyle dağdan kendimize bir feyz alalım. Yeterince yükselelim.
Gördüm seni ya. Niye saklanıyorsun? Canı azmış ya. Bize kısmet oldu. Şuradan da bir pusu yemeyelim de. O alan oradan kapanacak. O zaman biz şuradan bir uçalım. <clears throat> Az önce aslında kafamdaki şey köprünün üstünde kalmaktı. Sonradan fikir değiştirdim. Şimdi son üç kişi ve alandayız. Ama yine de şu karşı tarafa geçelim. Garanti olsun alanımız.
Chip terminal is almost ready.
Hemen bir adrenalin yap kendine.
The safe zone is collapsing.
Sonra köprüye tekrar geri çıkalım. Gördüm seni de.
Only two players left. Almost there.
Kaldı son bir kişi. O da şurada ördek. Evet, sekiz kill ile çok güzel ve kolay bir birincilik aldık. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum.